Saadet Partisi İl Başkanı Fesih Bingöl'ün oğlu Taha Emre Bingöl hayatını Amila Knezeviç'le birleştirdi. Genç çiftin nikah şahitliğini ise Saadet Partisi Genel Başkanı Mustafa Kamalak yaptı. Saadet Partisi İl Başkanı Fesih Bingöl'ün oğlu Taha Emre Bingöl, Bosnalı gelin Amila Knezeviç'le düzenlenen düğün merasimiyle hayatını birleştirdi. Saadet Partisi Genel Başkanı Mustafa Kamalak'ın nikah şahitliğini yaptığı düğün törenine çiftin sevenleri, siyaset ve iş dünyasından önemli isimler ve çok sayıda seçkin davetli düğün töreninde genç çiftin mutluluğuna ortak oldu.
Saadet Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Mustafa Kamalak. Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Sefalar getirdiniz.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض.
Çiftin nikahını Seyitgazi Belediye Başkanı Hasan Kalın kıydı.
Yasmin kızı Amila Knezeviç, çok değerli Fesihoğlu Taha Emre Bingöl'ü hiçbir baskı altında kalmadan eş olarak kabul ediyor muyuz?
Evet.
Evet. Bu eveti hep beraber duyduk, kabul ediyoruz. Şahitlerimiz de şahitlik ediyorlar. Çok değerli Fesihoğlu Taha Emre Bingöl, hiçbir baskı altında kalmadan Yasmin kızı Amila Knezeviç'i eş olarak kabul ediyor muyuz?
Nikah öncesinde Saadet Partisi Genel Başkanı Mustafa Kamalak, Kanal yirmi altı televizyonuna özel açıklamalarda bulundu.
Aziz milletimiz için geçmiş olsun diyorum. Tabii ki e, bu girişimi, ayaklanma hareketini bastıran başta şanlı silahlı kuvvetlerimiz olmak üzere kahraman emniyet mensuplarımızı ve aziz milletimizi tebrik ediyorum. Bundan sonra öyle tedbirler alınmalı ki hiç kimsenin aklından değil zihninden darbe teşebbüsü geçmemelidir. Ülke bizimdir. Tarihe baktığımızda her darbede ülke biraz daha gerilere gitmiştir. Şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmetler diliyorum. Yaralı kardeşlerimiz için Cenab-ı Allah acil şifalar versin diyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Bundan sonraki süreç ne olur efendim sizce?
Bundan sonraki süreçte inşallah Türkiye yönünü kendi gerçek değerlerine çevirir. Kendi coğrafyasındaki kardeşleriyle buluşur. Milli görüşün dediği noktaya gelinir. İslam Birliği tesis edilir. D sekizlere önem verilir. Eğer D sekizlere önem verilir, Bir araya gelmek istendiği takdirde emin olun beş on yıl gibi bir süre içerisinde Amerika'dan, Avrupa'dan, NATO'dan, Avrupa Birliği'nden çok daha güçlü bir İslam birliği ortaya çıkar. Çünkü dünyanın en zengin petrol yatakları İslam coğrafyasındadır. Dünyanın en kıymetli maden yatakları İslam coğrafyasındadır. Dünyanın en güzide, en dinamik nüfusu, genç nüfusu İslam coğrafyasındadır.
Taha Emre ve Amila Bingöl çiftine Kanal yirmi altı ailesi olarak bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz.